Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Evet. Arkadaşlar daha çok videonun gelmesi için like atmayı unutmayın. Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bunlara bunları yaparsanız gerçekten çok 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 sevinirim. Hadi başlayalım, oyna diyelim. Tabii ben Nita'yı almaya kadar geldim. Nita zaten çok kolay alınıyor. Şöyle. Vur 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 vur. Al abi sana da. Özel gücü kullan. Özel güç işe yarıyor baya. Abi. Öldür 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 öldür. Ölüyor abi adam tekte. Allah. Gelme. Altı canım var. Şu anda birazcık. Tamam. Devam edebiliriz. Ya öldük. Neyse bir şey olmaz. Bir kez öldük. Fırlat fırlat fırlat. Öldür abi direkt. Arkadaşlar bu arada sizle alakalı Brawl Stars'ta bir şey söyleyeceğim. Eğer Brawl Stars oynuyorsanız şöyle şöyle tutmak yerine şu butonu, bir dakika internet çekmiyor. Şu butonu böyle tutmak yerine, böyle tutup fırlatmak yerine şöyle direkt böyle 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 basabilirsiniz. Özel güç, özel güç içinde. Hemen gelmiş buraya. Allah. Galiba maçı biz kazanacağız arkadaşlar. Bakın bölgelerine geldim, inşallah ölmem. Öldürmeye çalışıyorum da bir şey yapamıyor. Abicim sen bir şey yapamayacaksın. Üçüncü ölçümüz galiba. Beş. Maçın bitmesine üç tane kaldı. iki, bir, sıfır. Maç bitti. Bakalım kim kazanacak. Biz kazandık arkadaşlar. iki level olduk. Güzel. Aa bakın arkadaşlar şey açabiliyoruz kutu. Bakalım. Oo, güzel. Nita geldi. Bunu da alalım bakalım.
Şurası açılmıştı arkadaşlar. Şuraya basın diyordu. Ha, bunu açacağız. Oo! Ne geldi? Bayler. Bayley. O ne, okuyamadım. Barley. Barley. Yeni savaşçı. Güzel abi. Onunla oynarız belki. Daha bir şeyden çıktı ya. Normal kutudan çıktı. Çok zor normal kutudan çıkması. Hadi arkadaşlar bir turda bir turdan bununla yapalım. Ondan sonra yeni gelen yapalım. Bakalım nasıl olacak V S. Bakalım kim kazanacak. Bakalım. Fırlat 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 abi. Özel güç hemen de olsun. Ayı fırlatayım. Ayı işe yarıyor. Ama ayım ölmek üzere. Şurada altı yüz canlı olan. Ölmemişti ama. Ha, şimdi öldü. Ha, ölmüş buradaki. Ha, şu elması alayım. Fırlat fırlat fırlat. Al abi. Oo. Ayı. Ayı gönderdim arkadaşlar. Öldük. Bakın arkadaşlar ayımız şurada. O da öldü ya. Öldür abi. Öldür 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 öldür. Abi. Ayı geldi yine. Yo, öldük. Şunların birkaç canı kaldı. Onlar da öldü. Bakalım. Maç bitti. Bakalım yine hangi takım kazandı. Yine biz kazandık abi. Güzel. Bakalım. Çıkış diyelim. Oo, Nita iyi. Nita iyi kazandırdı valla. On elmas. Şöyle alalım. Ödülümüzü. Oo, on iki elmas. Elmas demişim, para. Güzel. Arkadaşlar yükseltelim mi? Yükseltebiliyoruz. Galiba bir tane daha yükseltebiliyoruz galiba. Yükseltelim bakalım. Yok, bir tane yükseltebiliyormuşuz. Bir de arkadaşlar son şunu da oynayalım. Bakalım bu sefer kim kazanacak.
Abi fırlat. Direkt şöyle bas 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 bas. Yap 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 yap. Arkadaşlar bakın onların mekanına gideceğim. Ha, attım ama. Allah kaç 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 kaç. sekiz canım kaldı. Tamam. Doldu. Savaşmaya geri dönebilirim. Kullan kullan kullan. Allah gelmeyin. Şunu öldüreyim. Şurada saklanıyor. Abicim ben senin oraya saklandığını gördüm. Belki birisi gördü. Oraya saklanmaya ne gerek var? Bak senin de buraya saklandığını gördüm. Onların tarafına geldim, inşallah öldürmezler dedim. Tam öldürmezler dedim, öldürdü. Hayır ben alacaktım. Öl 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 öl. Öl abi ya, bir ölmedin. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Maç bitti. Yine biz kazandık arkadaşlar. Bakalım. Burada yeni bir şey. Pek yeni bir şey yok. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve istediğiniz herhangi bir oyun varsa onu da yüklerim telefonuma. Sizin için o videoyu çekerim. Ve bay bay. Bir dakika. Bay bay değil. Bay bay değil.